Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani bu bir kadrosu var. Doğal olarak özelliği işliyorsa biz onu doğal
Ha, evet. Selamun aleyküm. Artık bütün YouTube kanallarının attığı, benim atmadığım video. Yulaf tarifi. Proteinli yulaf tarifi. Kilo aldıran yulaf tarifi. Kilo verdiren yulaf tarifi. Kas yapan yulaf. Yulaf tarifi. Yulaf tarifi yapıyor.
Allah Allah.
Neymiş?
Yulaf tarifi.
Evet, güzel. Malzemelerimiz muz. Yulaf tarifinin içinde yulaf.
Allah Allah.
Arkadaşlar videoyu montajlarken fark ettim. Bilal kameraya çok sallıyor. Buradan Bilal'in kafasına bir koy. Yumurtamız yok. Yumurta almaya gidelim. Sen alacaksın ha yumurtayı, ben almam.
Niye? Ay bugün çok güzel gün geçti.
Evet, Bilal'i saldık içeri.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Saldırsa sana ne gülerim var.
Ne oldu?
Şuraya geç, şuraya dök, şuraya.
Sat gitsin, sat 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 sat.
Doldur. Hocam çok yavaşsın, hadi.
Aa, burada civciv var.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Hadi gidelim. Öncelikle yapacağımız ilk şey ölçüm. Ölçüm çok önemli. Evet. Normal hassas terazi arkadaşlar. Çok hassas değil ama. Şimdi bak şu an bu gözüküyor mu? Bak gözüküyor, görüyorsunuz. Bastım, kaç oldu? 0. Aa, falan aldım. 160 oldu, bir şey olmaz. Niye 150 gram diyebilirsiniz? Ben de bilmiyorum. Küçük olduğu için 2 adet çürümüş muz. Evet. Beşinciyi de kırdığımıza göre elimizi yıkayalım. Çünkü arkadaşlar bu yumurtalar tavuğun neresinden çıkıyor biliyorsunuz.
Allah Allah.
Kıvam vermesi için biraz böyle hafif katımsı sıvımsı olması için fındık ezmesi. A101'de bunu bulabildim. Yoksa yani bu şekerli, bunu kullanmayın. Yapacak bir şey. Oo, gözleme yapmışım. Şu kadar koydum. Arkadaşlar turbo modunu açıyorum. Hazır mıyız? Arkadaşlar işiniz bitince şunu yıkayın, yoksa annen... Yağ falan eklemeyeceğim. Direkt teflon tava. Eğer varsa ince tava da olur. Anne! Bitti bitti. Bakın arkadaşlar şu tahta olacak. Bak tahta olmazsa buraya çizersiniz. Çizerseniz de anne. Yaklaşık 2,5 kiloluk plaka şeklinde. Tık. Bekliyoruz böyle işte.
Abi ben Bitcoin'i 15
Biraz baloncuklar falan çıkıyor üstünde. Ya aşağısı biraz pismeye başlamış. Pişmeye. Tamam. Chat klip al buraya. Şimdi ikinci yüzü çevirdiğimiz zaman şunu görüyor musunuz? Şunun üstüne şöyle bırakıyoruz. Çok da koymanızı önermiyorum ama yani şeker oranı yükselince enflasyon oranı düşüyor. Enflasyondan dolayı ekonomik olarak bunu aldık.
Salak salak konuşma lan!
Tabağımıza şöyle azıcık. Bakın arkadaşlar azıcık. Şunun üstüne güzelce mi? Midesiz diyenler olabilir. Doğru. Bunu gezmesi mükemmel bir tat veriyor. Evet. Horoz da bize katıldığına göre. Bakın gördünüz mü? Hiç. Bak. Tık. Ananı aynı işlemi şu bitene kadar uygulayacağım. Aa sıcak. Üstüne koyduk. Aman. Tamam. Bunu da yıkıyoruz arkadaşlar. Yıkamazsanız anneniz. Evet horoz. Tekrardan cevabımızı ver. Bak, bu biraz büyük oldu. Ben şimdi bunu çevirirsem başıma bela gelebilir. Ama sizler için.
And his name is John.
Ama nasıl sevindim he. Tamam, bu kadar. Bunun üstüne daha koymayacağız. En üst kasman olduğu için bunun üstüne daha şey koymayacağım yani. Bu kadar çikolata kullandım. Bir kaşık kadar fındık ezmesi, fındık ezmesi, fındık mızdık falan. Oğlum ben neyim, ben neyim, ben yoksa fit yemek falan mıyım? Hocam tarif bu. Arasına falan muz da koyabilirsiniz ama yani o kadar muzun ne gerek. Hocam Bilal.
Buradayım zaten.
Ha burada mısın, pardon. Kokluyor. Nasıl kokuyor?
Ben bok mu yedim?
Yani 1 puan.
Ne demek bu? Lan oğlum ne olmuş buraya? Lan kim yaptı bunu? Evet sayın seyirciler. Laf. Besin değerlerini ve kalorilerini yazarım açıklamaya. Yani böyle yani. Basit arkadaşlar ama bekle, hemen bilgisayarımıza geçelim arkadaşlar. Bilgisayar modu. Chat bir saniye. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesi. Aa! Aa! Tamam, sesim geliyor. Herkesin bildiği ama kimsenin yapmadığı.
Mükemmel.
Kendim yaptım diye söylemiyorum. Mükemmel tadı var. Tarifler var yani, kilo aldıran, kilo verdiren, işte kas yapan, mas yapan hikaye. Hiçbir şey size kilo aldırmaz. Miktarı önemli arkadaşlar. Yok ekmek kilo aldır, yok şu aldır. Arkadaşlar şu an beni dinleyin, tamam mı? Başka bir deneyin, olmazsa ne yapacak bir şey yok. Şimdi önce kilo alıp vermenizi hesaplayabilmeniz için günlük kalori miktarınızı hesaplamanız gerekiyor. Ne kadar bilgi verici konuşuyorum. Neyse, ben nasıl yapmıştım? Yani bildiğim şu an şey, yani ağırsağlam.com'dan da yapabilirsin. Reklam falan yapmıyorum abi. Bir korun var ya. Sağlam kalori hesaplama, günlük kalori ihtiyacını bak direkt çıkıyor, en başta çıktı. Yağ oranını hesaplama. Önce kalori miktarını hesaplama için yağ oranını hesaplaman lazım. Yağ oranı nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? Erkeğim. Sallamasyon yazıyor. 1.75 olsun. Tamam, 1.70. Boyun çevresi arkadaşlar. Boyun çevresi diyor arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Aa! Şu elmas var ya, elmas ne lan? Bel çevresi, göbek deliğinin üstünden bunları ölçüyorsun. 37 olsun. Bel çevremde 80 olsun. Bak yağ oranım ne diyor burada? Yağ oranın 14. Bitti. Yağ oranını gösterdik, tamam. Yağ oranı buldun. Atıyorum boyun 1.80 ise 1.80 yazacaksın. Bu kadar zor olmamalı. 85 kiloyum de. 85 kiloyum. Bak yağ oranını giriyorsun 14 abicim. Şimdi önemli olan bir şey var burada. Aktivite seviyeniz diyor. Hareketsiz iş. Çünkü işe gitmiyorum. Haftada 3-4 gün antrenman seçtim. Ben hareketsiz iş, haftada 3-4 gün antrenman. Diyor ki bakın şuraya dikkatli okuyor muyuz? Chat okuyor. Günlük almanız gereken, hareket etmeseniz bile bu kaloriyi almanız lazım. Günlük kalori ihtiyacın. Bunu düz hesap 3000 de. Arkadaşlar bak bu sizin, tamam mı? Ana kaloriniz. Kalori. Bir korum kafa hesapladık 3000 kalori. Bir arkadaşımız alması gereken 3000 kalorisi var. Diyor ki ben çok kiloluyum. Kilo vermem gerekiyor. Ne yapman lazım? Bunun 300-500 altına düşerse kalori, atıyorum 2700 kalori alırsa bir hafta boyunca, bir ay boyunca bu ister istemez kilo verecek zaten. Kilo vermek istiyorsanız günlük kalori ihtiyacınızı düşeceksiniz. Almak istiyorsanız da arttıracaksınız. Bu kadar basit. Böyle arkadaşlar yani. Bu kadar. Burada her şey yazıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sponsor değil, bak tekrardan söylüyorum. Adamlar yazmış. Ne yapayım? Sonra şey demeyin.
Hocam çok yiyorum ben ama.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Yemek yiyeceğim. Yeter lan, yemek yiyeceğim. Var ya kafayı bir korun burada. Kafayı bir korun.
Ne koyacağım ya?
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, как гамма, правый назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степь на горе. Не мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один.